Tevekkül et Rabbe teslimiyetle, bu da gelir geçer, aldırma gönül. Razı ol kadere samimiyetle, sakın takdire baş kaldırma gönül. Razı ol kadere samimiyetle, sakın takdire baş kaldırma gönül. İman ispatlanmaz kuru bir sözle, davasına sarıl, rızasını özle. Tedbirin al sonra takdiri gözle, İtiraz isyanla çıldırma gönül. Tedbirin al sonra takdiri gözle, İtiraz isyanla çıldırma gönül. Dünyaya zahid ol, ölüme hazır, her şey tecellisi Rabbine nazır. Zalime Musa ol, mazluma Hızır, uzun emellere daldırma gönül. Zalime Musa ol, mazluma Hızır, uzun emellere daldırma gönül. İmtihandasın sen, unutma sakın, kulluğunu bilen Mevla'ya yakın. Her an huzurdasın, edebin takın, Rasulsüz bir namaz kıldırma gönül. Her an huzurdasın, edebin takın, Rasulsüz bir namaz kıldırma gönül. İman ispatlanmaz kuru bir sözle, davasına sarıl, rızasını özle. Tedbirin al sonra takdiri gözle, İtiraz isyanla çıldırma gönül. Tedbirin al sonra takdiri gözle, İtiraz isyanla çıldırma gönül. İmtihandasın sen, unutma sakın, kulluğunu bilen Mevla'ya yakın. Her an huzurdasın, edebin takın, Rasulsüz bir namaz kıldırma gönül. Her an huzurdasın, edebin takın, Rasulsüz bir namaz kıldırma gönül. Rasulsüz bir namaz kıldırma gönül.
Yıllarca Mevla'ya yalvardı durdu. Yıllarca Mevla'ya yalvardı durdu. Esen rüzgarlardan Yusuf'u sordu. Esen rüzgarlardan Yusuf'u sordu. Yusuf'um Yusuf'um nerede diyordu. Ağlar Yakup ağlar, Yusuf'um diyor. Yusuf'um Yusuf'um nerede diyordu. Ağlar Yakup ağlar, Yusuf'um diyor. Ben bir Yakub idim kendi halimde. Ben bir Yakub idim kendi halimde. Mevla'nın ismi var idi dilimde. Mevla'nın ismi var idi dilimde. Aldırdım Yusuf'u Kenan ilinde. Ağlar Yakup ağlar, Yusuf'um diyor. Kaybettim Yusuf'u Kenan ilinde. Ağlar Yakup ağlar, Yusuf'um diyor. Akardı Yakup'un gözünün yaşı. Akardı Yakup'un gözünün yaşı. Ah çektikçe eritir dağları taşı. Ah çektikçe eritir dağları taşı. Yusuf'u kuyuya attı kardeşi. Ağlar Yakup ağlar, Yusuf'um diyor. Yusuf'u kuyuya attı kardeşi. Ağlar Yakup ağlar, Yusuf'um diyor. Attılar kuyuya şehit kastına. Attılar kuyuya şehit kastına. Cebrail yetişti Mevla dostuna. Cebrail yetişti Mevla dostuna. İhlas ile çıktı suyun üstüne. Ağlar Yakup ağlar, Yusuf'um diyor. İhlas ile çıktı suyun üstüne. Ağlar Yakup ağlar, Yusuf'um diyor. Kenan'ın kurtları toplanıp geldi. Kenan'ın kurtları toplanıp geldi. Biz yemedik diye içtiler andı. Biz yemedik diye içtiler andı. Yakup'un feryadı arşa dayandı. Ağlar Yakup ağlar, Yusuf'um diyor. Yakup'un feryadı arşa dayandı. Ağlar Yakup ağlar, Yusuf'um diyor. Ağlar Yakup ağlar, Yusuf'um diyor. Ağlar Yakup ağlar, Yusuf'um diyor.
Gönlüm aşkınla yandı, bağrımı alev sardı. Gayrı derman kalmadı, Medine gülü. Medine gülü, Medine gülü, ey canlar cananı, Medine gülü. Medine gülü, Medine gülü, gönüller sultanı, Medine gülü. Sana canım fedadır, ismin ruha şifadır. Tüm alemler hayrandır Medine gülü. Medine gülü, Medine gülü, ey canlar cananı, Medine gülü. Medine gülü, Medine gülü, gönüller sultanı, Medine gülü. Al yanına efendim, el emin Muhammed'im, hasretinle tükendim, Medine gülü. Medine gülü, Medine gülü, ey canlar cananı, Medine gülü. Medine gülü, Medine gülü, gönüller sultanı, Medine gülü.
Cennetler gönüller imtinan için, cehennem nankörden intikam için. Bu dünya fanidir imtihan için, zorluklara göğüs germeye geldim. Bu dünya fanidir imtihan için, hak edip rızana ermeye geldim. Bu dünya fanidir İmtihan için. Zorluklara göğüs germeye geldim. Bu dünya fanidir, imtihan için. Hak edip rızana ermeye geldim. Gafile zorluklar usanç yeridir. Bize zelil hayat utanç yeridir. Dünya ahiretin kazanç yeridir. Kapında kıtmirin ölmeye geldim. Dünya ahiretin kazanç yeridir. Can verip canana ermeye geldim. Dünya ahiretin kazanç yeridir. Kapında kıtmirin ölmeye geldim. Dünya ahiretin kazanç yeridir. Can verip canana ermeye geldim. Hep seni anlatır bu ayetlerin, seni hatırlatır tüm nimetlerin. İhsan ikramındır hep zinetlerin, bin esma tecellin görmeye geldim. İhsan ikramındır hep zinetlerin, saadet güllerin dermeye geldim. İhsan ikramındır hep zinetlerin, bin esma tecellin görmeye geldim. İhsan ikramındır hep zinetlerin, saadet güllerin dermeye geldim. İhsan ikramındır hep zinetlerin, bin esma tecellin görmeye geldim. İhsan ikramındır hep zinetlerin, saadet güllerin dermeye geldim.
Açılsın da yollar sana geleyim. Öyle özledim ki seni ey Resul. Öyle özledim ki seni ey Resul. Topladım gülleri, düştüm yollara. Yolum yine uzar patikalara.
Mevlam rahmeyliyor bütün kullara. Açılsın da yollar sana geleyim. Mevlam rahmeyliyor bütün kullara. Açılsın da yollar sana geleyim.
Açılsın da yollar sana geleyim. Açılsın da yollar sana geleyim. Öyle özledim ki seni ey Resul. Öyle özledim ki seni ey Resul. Öyle özledim ki seni ey Resul. Öyle özledim ki seni ey Resul.
Yoruldu yüreğim dert çeke çeke, kurudu gözlerim yaş döke döke. Yolların üstüne gül eke eke, o yüce Resul'e ben gidiyorum. Yolların üstüne gül eke eke, o yüce Resul'e ben gidiyorum.
Açılsın da yollar sana geleyim. Açılsın da yollar sana geleyim. Öyle özledim ki seni ey Resul. Öyle özledim ki seni ey Resul. Öyle özledim ki seni ey Resul. Öyle özledim ki seni ey Resul.
Bu yolun sonunda Medine vardır. Hasreti gönlümde yanar yıllardır. Her mevsimi güldür, yeşil bahardır. O yüce Resul'e ben gidiyorum.
Her mevsimi güldür, yeşil bahardır. O yüce Resul'e ben gidiyorum.
Açılsın da yollar sana geleyim. Açılsın da yollar sana geleyim. Öyle özledim ki seni ey Resul. Öyle özledim ki seni ey Resul. Öyle özledim ki seni ey Resul. Öyle özledim ki seni ey Resul.
Adıyla başlarım çekip besmele, İşler kudretiyle yürür ismiyle. İnsanlar sebeptir zahir cismiyle, Odur hayyu kayyum azizun hakim. İnsanlar sebeptir zahir cismiyle, Odur hayyu kayyum azizun hakim. Başladığın işte hep imdadına, yetişen Sübhan'ın sığın adına. Mümin imanının varır tadına, Allah'a güven ki Samedü naim. Mümin imanının varır tadına, Allah'a güven ki Samedü naim. Hücreden evrene her şey zikirde, Felekler melekler hepsi fikirde. Nasuh tövbe eden kalır mı kirde? İkram ihsan eder mümini kerim. Nasuh tövbe eden kalır mı kirde? İkram ihsan eder mümini kerim. Rabbin seninledir, edebin takın. Her an yanındadır, herkesten yakın. Günahtan uzak dur, gafletten sakın. Çek estağfirullah aliyyül azim. Günahtan uzak dur, gafletten sakın. Çek estağfirullah aliyyül azim. Günahtan uzak dur, gafletten sakın. Çek estağfirullah aliyyül azim. Çek estağfirullah aliyyül azim.
بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، لا أعبد في الكون إلا الله، ورسول للبشر هدى.
بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في دين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين.
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله،
إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
وأكلم ربي خمسة، أطهر بدني بالصلاة، بوضوعي، بركوعي، بخشوعي دوما ألقى.
بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في دين،
صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله،
إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت
من استطاع إليه سبيلا.
Fırsat bu fırsattır, ömür geçiyor. Günahların senden tövbe istiyor. Farkında değilsin, kalbin ağlıyor. Ecelin gelmeden gel tövbe eyle. Ecelin gelmeden gel tövbe eyle. Nefsin der ki daha zamanın çoktur. Kimsenin elinde senedi yoktur. Vallahi billahi hesabın zordur. Son nefes gelmeden gel tövbe eyle. Son nefes gelmeden gel tövbe eyle. Bütün delillerle Kur'an'dır ayan, ateşin söndürür kalpteki iman. Bu çirkin gafletten gel sen de uyan, kabrin açılmadan gel tövbe eyle.
Kabrin açılmadan gel tövbe eyle. Nefsin der ki daha zamanın çoktur. Kimsenin elinde senedi yoktur. Vallahi billahi hesabın zordur. Son nefes gelmeden gel tövbe eyle. Son nefes gelmeden gel tövbe eyle. Kalbin kapısını dinle ne söyler. Duy seni Rabbine şikayet eder. Bulanıklığını tövbeyle gider. Can tenden çıkmadan gel tövbe eyle. Can tenden çıkmadan gel tövbe eyle. Nefsin der ki daha zamanın çoktur. Kimsenin elinde senedi yoktur. Vallahi billahi hesabın zordur. Son nefes gelmeden gel tövbe eyle. Nefsin der ki daha zamanın çoktur. Kimsenin elinde senedi yoktur. Vallahi billahi hesabın zordur. Son nefes gelmeden gel tövbe eyle. Son nefes gelmeden gel tövbe eyle. Son nefes gelmeden gel tövbe eyle.